Abi su taşır bak, adam eleman çağırın, suyu kes. Bak su kesin.
Kaç yıllık?
Bu ağaçlar ben 42 senedir Zuvar'da oturuyorum. 250-300 senelik ağaçtır. Yani bunu dalını kesen iflah olmadı yani. Bir nebze bunlar ziyarettir yani. Yani bunları, yani burada daha önce isim vermiyorum. Tarih insanlar çok geldi geçti. Hepiniz biliyorsunuz Kağızman olarak. Burada kim oturuyor başka bir insan. O adamın iki yakası bir. Çoğunun bir yakası, iki yakası bir araya gelmedi. Şu an ağaçlar katlediliyor yani. Ben bunun devletin, milletin, bir Zuvar halkı bilmesi lazım yani. Bunların gereken neyse önlenmesi lazım. Bugün belediye başkanı geldi burada dedi ki dalları kesin. Biz yetişmezse dibinden kesiliyordu bu ağaçlar. Bu ağaçlar normalde 3-5 senelik ağaçlar, 253 senelik ağaçtır. Buna benzin döktüler. Benzin döktüler, bu ağaçlar yanmadı. İşleri böyle oldu, gene ağaçlar gene işlerdi kökün üzerinde. Yani bu ağaçlar tarihtir yani. Yazıktır, günahtır. Bu hep bir Zuvar'ın geleceği iki ağaçtır. Başka Zuvar'ın ne tarihi şey vardır? Zuvar'da hiç tarihi bir şey var mı? Yok. İki tane ağaç, ikisine de sahip çıkmıyoruz şu an. Ne belediye ne biz. Biz yetişmekse ağaçlar dibinden kesiliyor yani. Yazıktır, günahtır yani. Sana teşekkür ederim geldiğin için. Sağ ol.
Beş varım, beş varın başındayım. Tamam, oraya gel, bir şoför yolda geçiyor ya, oradan ben
Ha, çekin de böyle.
Ne çekiyor?
Ne?